Selamlar, saygılar efendiler. Bugün tarihi bir gün. Bu final tarihi bir final. Goat Chelsea'ye karşı. Ve biz de bu maçı simüle edeceğiz. Bakalım kim kazanacak. Haydi başlayalım. Evet, haydi başlayalım bakalım. Düşüncelerini alalım tekrardan Zekeriya'cığım.
Abi bence Real Betis 2-1 yenecek. Bir tane gol Antony'den, bir tane gol Isco'dan. Karşıda da o gördün mü orada Hokus Pokus'u? Antony'nin. Bak işte. Ya bir gol Isco, bir gol Antony.
Şoku yarattı.
Diğer tarafta da Palmer. Ya da Nicolas Jackson.
Yani o kıymetli ismi anman lazımdı.
Mən təhlükədə falan deyiləm, Skyler. Mən təhlükənin özüyəm.
Birileri demiş öldü. Söyleyin onlara.
Tehlike. Of!
Kral geri döndü. Bakalım.
Şimdi o zaman ne diyeyim? Real Betis 3-2.
Yok hocam, bugün o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Isco. Bakambu. Bakambu giremedi içeri. Neto. Pedro Neto. Pedro Neto'dan bir hızlı de. Oğlum bu ne lan, ne koşuyorsun lan, yavaş lan. Cole Palmer.
Portekiz BMA sıkacağım.
Cole Palmer. Açtı Fernandez. Enzo Fernandez ama Adrian'ın kucağına. At. Ruival'a verdi. Ruibal.
Uçuyor uçuyor.
Ruibal. Ruibal. Gidiyor Cedric. Bakambu.
Kanka bu adam yapamadı ya.
Direkt.
Bir türlü yapamadı bu adam ya.
Bu adam olmadı, bir türlü tutunamadı.
Allah cezanızı versin.
Çok tehlikeli. Deniyor. Ne yapsam olmuyor. Eskisi gibi güldürmüyor, ağlatmıyor kimse senin gibi dedi. Of of, harika bir müdahale. Harika bir Goat. Goat is 1v9.
Tuh, Allah cezanızı
Verdi ama kimse almadı.
Bakan bu yine mahvetti ya.
versin.
Verdi pasını ama top ondan çıktı ama kimse alamadı. Olsun. Madueke. Madueke. Neto. Pedro Neto şimdi de sol kanatta. Neto. Neto. Ama Real Betis savunması denilen bir gerçek var. Ferrao. Altimira. Isco. Bakambu. Ruibal. Antony. Ve ilk yarı bitiyor. Real Betis bir o kadar kazanmaya yakın.
Of, Cedric güzel çaldı. Ama güzel de kaptırdı. Enzo. Enzo bıraktı Madueke. Madueke gidiyor. Geri verdi. Tekrar geri aldı. Almalı vermeli. Bizi yermeli. Cole Palmer. Cole Palmer. Denedi ama bir daha. Nicholas Jackson bir daha denedi. Olmadı, olmadı, olmadı. Real Betis defansı geçilemiyor. Rodriguez. Gusto'yu aldı, soluna geçiyor. Rodriguez. Cedric indiremedi. Chelsea defansını geçemedi. Madueke gidiyor. Palmer geçti ama Real Betis gene arada. Antony'yi araya aldılar. Palmer. Ne diyorsun hocam? Ne demek ara? Madueke. Madueke. Ruibal kaptı topu. Hızlı. Hızlı. Ruibal Antony arasında güzel bir anlaşma var ama Antony ileriye pas veremedi. Antony. Antony. Antony.
Oha.
Antony depara kalkıyor. Antony verdi Cedric'e. Cedric.
Siktir git Rıdvan. Siktir git Rıdvan. Siktir git Rıdvan.
Enzo. Enzo kaptırıyor. Antony. Antony. 2v1. 2v1. Isco. Isco. Isco yukarıya bıraksaydı belki olabilirdi. Roca. Artık son dakikalar oynuyorlar ve oyun uzatmalara gidiyor. 0-0. Gitmiyor, koşuyor. Gusto. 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 Nicholas Jackson. Neto. Neto harika bıraktı. Cole Palmer diyoruz. Cole Palmer diyoruz. Tehlikeli isim diyoruz.
Tehlikeli, bayağı tehlikeli ya.
Palmer, Palmer, Palmer. Çok tehlikeli bir isim. Real Betis'in finale gitmesi derken
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken.
Real Betis Enzo ile geri dönüyor.
Gol!
Şık bir pas, şık bir hareket, şık bir geri dönüş. Harika bir oyun kuruculuk. Aman Allah'ım, neler izliyoruz. Böyle şık bir gidiş, böyle şık bir ara pası ve harika bir gol. Neler oluyor? Son 3 dakika içerisinde neler oluyor?
Ayaklandı bir anda. İki tarafta ayaklandı. Hayat şaşırtır hep zaten deyip Real Betis Chelsea'nin 2 dakika mutlu olmasına izin vermedi. Evet, gol. Palmer, Nicolas Jackson. Adrian'ın önüne düştü. Jackson gene değerlendiremedi. Evet, ne düşünüyorsun Zekeriya?
Abi çok çekişmeli gidiyor ama bence Real Betis dediğim gibi ikinci gol atıp bir kapatır maçı.
Hadi bakalım. Bence artık penaltılara gider ya.
Hocam şimdi sen şu bak hocam bak şu tamamıyla bir Moda dergisinden fırlamış gibi.
Şahane. Ya ne alakası
Şu an bir moda dergisinden, katalogdan fırlamış gibi gurur duy. Türkiye'de benim kadar şık giyinen, bakın Türkiye'de benim kadar şık giyinen hiçbir ikinci insan yok.
Şuraya bak orada.
Isco, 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 Goat Anthony, Cucho, tekrar Isco, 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 kaleci.
Kalecinin üstüne.
Real Betis nefessiz geliyor. Llorente, harika bir kafa ama kaleci Isco verdi pası. Anthony, Anthony, Anthony Jadon Sancho'yu kaptırıyor. Cucurella artı bir verdi. Son dakikalar belki de bir atağa kalkma şansı ama artık onu da
<clears throat> Maç penaltılara gitti.
olmuyor ve dediğim gibi penaltılara gidiliyor.
Moda dergisinden fırlamış gibi.
Haydi bakalım. İlk penaltıyı Isco kullanıyor. Isco sola. Cole Palmer.
Genelde kaçırmaz.
Palmer aynı köşeye. Cucho vurdu sağ alt köşeye. Nkunku. Nkunku sol alta. Bu sefer tam tersi oldu. Roca. Rokas. Tertemiz, tertemiz. Fernandez. Of! Kurtardı. Chelsea'nin Adrian ve <laughs>
Yanlışlarla karşılaştım doğrularla yaşarken. Yaşarken öldüm bardağımdan damlalarım taşarken. Yaşarken dedim
Chelsea kaçırırsa belki de son verebilir. İşte burada Adrian'ın önemini gördük. Chelsea'nin penaltısını kullandı. Eğer kaçırmazsa Real Betis şampiyonluğu alan isim olacak. Hector Bellerin topun arkasındaki isim vuruyor. Hector Bellerin atıyor. Sanchez bakıyor. Bellerin atıyor. Sanchez bakıyor.
Ve kupa Real Betis'e gidiyor. Penaltısını havada kaptı ve Kaptan Isco topu alıyor. Kupayı alıyor ve kaldırıyor. Umarım gerçekte de böyle bir güzel görüntü görebiliriz Real Betis için. Sizlerin tahminleri nelerdi? Yorumlara yazarsınız, bizimle paylaşırsanız seviniriz. Görüşmek üzere.